Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla.
Ben de Zeynep.
Bugünkü videoda kitap kapaklarının kitapları okuma düzeyimizi ne kadar etkilediğini konuşacağız. Ve yetkili kişi olarak ZŞ'yi getirdim. Çünkü ZŞ bu konuda 10 sayfalık bir rapor yazdı. Yani bugün kitap kapaklarından konuşacağız ve kitap kapaklarını inceleyeceğiz. İsterseniz daha fazla uzatmadan videoya geçelim. ZŞ, öncelikle bize söylemek istediğin ne var?
Hiçbir şey.
Yok yani kitap kapaklarıyla alakalı.
Açıkçası benim kitaplara alışım bayağı etkiliyor. Yani kapağına göre alıyorum, kapağına göre yargılıyorum. <laughs> Diyecek hiçbir şeyim yok. O yüzden bugün de hangi kitabı alırdım, almazdım, hangi kitabı mezara koyardım, bunlardan bahsedeceğim size.
Kitaba bakıyoruz. Kralların Adaleti.
Kanka çok kötü.
Ben beğendim bu arada. Ama bu çok bireysel bir şey.
Aşkım. Can Yaman'a benziyor, hoşuma gitmedi. <laughs>
Benim bildiğim psikolojik bir fact şu var. Kitapların kapağında insan yüzü varsa, insan yüzü olmayan kapaklara kıyasla o daha ilgi çekici oluyor. Ama şöyle bir şey var. Günümüzde bütün neredeyse yeni çıkan fantastik özellikle kapaklarda hep bir figür var. Atıyorum Lordlar ve Varislerin kapağında direkt bir yüz var.
Bunun sebebi bence biraz şeyle alakalı. Daha çok o karakteri içselleştirebilmenle alakalı.
Şöyle ikisini yan yana gördüğünüzde gözünüzün ilk kayacağı yüksek ihtimalle şudur.
Açıkçası buna kaymasının sebebi şu an renkleri.
O da olabilir.
Bak kişisinden dolayı haklısın. Şu kitap bayağı iyi bence o konuda.
Şu kitap dediği bu.
Bayağı.
Ama şöyle bir şey var. Sürekli figür ve yüz olan yan yana yan yana kitapları düşün.
Artık arasında bir noktada zorlanıyoruz ve o kadar da çekmiyor gibi bir şey mi diyorsun?
Evet. Evet, yani o kadar yüz olan kitap kapağının arasında mesela şu daha ilgi çekici gelebilir artık. Ama emin değilim.
Mesela bu da benim hoşuma gidiyor. Bu kadar sade olması, evet.
Evet, bence de minimal kapaklar. <laughs> Ne düşünüyorsun?
Zeynep de istatistik kısmına geliyor şimdi olayın. Ben şeyi araştırmıştım. Diyelim Harry Potter için bir yeni kitap çıkacak ve bu kitap çok bilindiği için kapağı çok kötü olsa bile insanlar bunu alma eğiliminde olurlar mı? Ki bence olurlar. Ama şöyle bir şey varmış. Bir kitapla alakalı en fazla dikkat çeken şey 18 ve 35 yaş arasında başlığı. İnsanlar başlığına bakıyorlar 18 ve 35 yaş arasında daha çok ve ardından en önemli kısım da kapağının iyi olması oluyor. Ama bilinen bir yazarı biliyorsak alma kısmını da en fazla 56 yaş üzeri insanlar yapıyormuş. Bu da demek oluyor ki genç kitleye hitap etmek için önemli olan vurucu bir başlık ve kapak.
Okey.
36-55 yaş arasında unutmuyoruz. Onlar da diyorlarmış ki bana arkadaşım önerirse bir kitaptan daha çok etkilenirim. Yani bu etkilenme faktörü bayağı yaşsal olarak da değişen bir şey ve Hani gidin anne babanıza kitap önerin arkadaşlar.
Hı hı. <laughs> Bir de şey mevzusu var.
Diyecek hiçbir şeyim yok.
Sosyal medyadan görüp bir kitaptan en çok etkilenen kesim de yine genç kesim.
Evet, genç kesim. Ve bu biraz şeyle alakalı bence. Arkaya bir müziği koyuyorsun, o içine çekme ambiyansını o kadar iyi yapıyorsun ve gençken bu o kadar içe çekilmeye ihtiyaç duyuyoruz ki bence.
Hı hı.
Ben de duyuyorum. Bununla alakalı olabilir. Mesela senin yaptığın kitap editlerinde işte vibe'ına göre bu kitabı okur muydunuz şeylerine ben onların hepsine düşüyorum aşkım. Düşmek zorundayım bir noktada.
<laughs> Teşekkür ederim. Cam Şato serisinin kapaklarına karşı genel olarak bir nefret görüyorum sosyal medyada. Sen ne düşünüyorsun bu kapaklarla ilgili?
Hoşlanmıyorum.
Neden?
Öncelikle okumadığım için bilmiyorum tam olarak karakterlerin nasıl gözüktüğünü ama mesela burada daha şey ya böyle, insani renklerinden soyutlanmış, daha
Evet.
cansız bir halde görüyoruz. Bu bir hoşuma gitmiyor. İkincisi ben bu sarı şey üzerine sarı yazı hiç sevmiyorum. Sarı yazı sadece böyle siyah kapaklarda sadeliği göstermek için falan ortaya çıkan bir şey olması gerekiyor bence. Ama onun dışında genel olarak buradaki şeyi falan seviyorum. Çok kısa bir anlatımı var.
Hı hı.
Arkasına baktığımızda yine gibi, özür dilerim. Yapacak hiçbir şey yok. Güçlü bir kadın figürüm var ve beni bu yüzden alın demek gibi bir şey.
Evet, doğru.
Ama storytelling olarak mesela bunun adı neden Cam Şato? Yani bunu sağlayan etmenler ne?
Değil mi? Cam bir şato falan olsa figürü arkada mesela.
Aşkım evet, spoiler verin demiyorum ama genel olarak bu kitabın Cam Şato olmasını sağlayan etkenleri okuyan kişiye göstermeleri gerekiyor ki okuyan kişi şeyi anlasın ve bağ kurabilsin okumak için arasında.
Evet.
Ben buna bağ kurmadığım için okumak istemiyorum şu an.
O zaman bana bir tane şey kitap örneği ver. Kapağına baktığında ilgini çeken ve okumak istediğin bir kitap kapağı göster.
Peki bekle bulayım. Hı, tamam.
Ben örnek olarak bunları vereceğim.
Çok güzeller.
Çünkü ya şu şey olayı benim çok hoşuma gidiyor. Burada kocaman bir figür var. Korkunç bir tehdit. Ve burada minicik kalmış bir insan figürü var.
Hı hı.
Ve bu şey oluyor bende. Oha, bu insan şimdi ne yapacak? Bu durumda ne yapabilirsin ki? Falan diye düşünmeye itiyor. O yüzden benim bayağı hoşuma gidiyor. Mesela bu da aynı şekilde. Burada da kocaman bir tane kurt var. Biraz Fenrir'e benziyor. İskandinav mitolojisi.
Hı hı.
Burada mesela 3 tane figür var ve büyüyle falan karşı koymaya çalışıyorlar. Ve ben açıkçası daha fazla öğrenmek isterim bu kapakları görünce. Tamam.
Şekil A1.
Bu sana okuma isteği uyandırdı. Neden?
Okuma isteği uyandırdı. Neden? Çünkü bence bir başlığını veriyor. Arkasında okuduğum şeyi az çok burada görebiliyorum. Hikayenin içine girmek isteği uyandırıyor. Ve inanılmaz renk olarak uyumu o kadar güzel ki. Ve şey çok rahatsız edici. Gerçekten hani normal insanlar olmadıklarını sadece göz detayından anlayabiliyorsun ya burada.
Evet.
Seni geriyorlar. Korku ve gerginliği sana hissettirdiği için bu diyorum.
Diğer konumuz.
Şu mu?
Film dizi kapaklarının kitap kapağı yapılması.
Bir noktada bu yedirilmiş, tamam mı? Bununla o kadar sıkıntı yaşamıyorum.
Evet, kötü gözükmüyor bence. Buna ben de okeyim.
Ama Marslı'nın bir kapağı vardı. Allah korusun. Çok kötüydü.
Peki sence Dune'un bu eski kapakları güzel mi?
Dune'un eski kapakları bence bayağı güzel. Ben İthaki'nin kapaklarını köpeğim, aşığım. Bir kere şunun o kadar estetiğine bakar mısın?
Okey.
Çok sade.
Renk uyumu da var.
Almam gereken başlığı alıyorum. Bilim kurgu olduğunu biliyorum. Ve çok temiz bir açıklaması var. Daha ne isteyebilirsin ki?
Evet, doğru. Şu öbürü de <laughs> Bu kapak benim hoşuma gitti çok.
335 lira olmamasını isteyebilirim.
Çok minnoş.
Ben de seviyorum. Taylor kullanıyor bu balığı.
Swift arkadaş. Ben bunun kapağını hiç beğenmiyorum ya.
Şehirler arası yolculuk terminalinde üşüyormuşum var mı? <laughs> Kitabın içeriğine dair hiçbir şey bilmiyorum ama bu ne? Yani 40 yaş üstü itemi ve hiç okumak istemiyorum.
Ve Üstün Dökmen bu arada.
Ne?
Üstün Dökmen yazarı.
Çok güzeldir. Diyecek hiçbir şeyim yok.
<laughs>
<laughs> Çok sıkıldım arkadaşlar. Kapağın bu şekilde olmasından, gerçek karakterlerin gözükmesinden ve böyle erkeğin sadece beyaz gömlek giyip beyaz gömlek.
Evet, ben de. Şey değil mi? Beyaz keten gömlek.
<laughs>
Yan boyama konusunda ne düşünüyorsun? Yan boyaması olan kitaplar daha çok hoşuna gidiyor mu?
Yan boyamadan kastımız sayfaların olduğu kısımlar mı yoksa bu sırtlarından mı var?
Evet. Hayır hayır, sırtları değil, sayfaları.
Yan boyamalı kitaplar lütfen daha fazla olsunlar. O kadar çok seviyorum ki. Yan boyama. <laughs>
Türkiye'de çok yok, yeni yeni başlıyor.
Artemis'te var sanırım bir.
Artemis'te var, Guardian'da da var. Yeni çıktı.
Bir kitap için bence en önemli şeylerden birisi seriye devam ettirdikleri zaman bu boy farkı ve sırtlarındaki renk değişiklikleri falan.
Evet, evet.
Bir seriye yapıyorsanız o tonlamaya uygun devam ettirin arkadaşlar.
Kesinlikle evet.
Öyle bir şey yapmayan birine bakıyorum şu an.
Bunlar. Bunların bir kitabı daha var. O da kırmızı. Aslında daha da devam ediyordu bu seri ama sonra çevirmeyi bıraktılar sanırım. Ve rengarenk hepsi.
Gerçekten kapak <laughs> diyeceksek Can Yayınları'nın bu kitapları inanılmaz güzel. Aşırı güzeller. Şunun tipine bakar mısın?
O İthaki yalnız.
Buraya kestim. Tamam.
Sitedekilerin bunlar. Bu kapakları vurgunum zaten, artık bunu bilmeyen kalmadı diye düşünüyorum. Genel olarak çevirileri falan da çok hoşuma gidiyor.
Bu kitapları böyle sergilemek istiyorum evde.
Baskıları.
Böyle dursunlar ve izleyeyim.
Evet ama çoklar. Çoklar anacığım.
Maalesef çoklar.
Bu kitabı, bu kapağını beğenmiyormuş arkadaş. Ve neden beğenmediğini soruyorum.
Çünkü bana hiçbir şey yansıtmıyor bu kitabın kapağı ve bu kadar kübik olması beni rahatsız ediyor.
Okey, gayet makul. Benim hoşuma gidiyor.
Sen niye seviyorsun?
Çünkü 1984 ya, işte Winston'dı galiba ana karakterin adı. Buradaki noktalar sanki böyle göz bebekleri ama göz değiller ve görmüyorlar. Yani kapalı gibiler ama burada bir tane göz var.
Bu bayağı iyi bence.
Tek bir kişi. Bence genel olarak bunu da düşünerek yapmışlardır diye düşünüyorum.
Ya şeyi veriyor tamam. Biri bizi gözetliyor vibe'ını veriyor. Tamam, okey, bu kadar. <laughs> Başka diyeceğim bir şey yok.
Ben Martin Eden'ı çok seviyorum. Genel. Müthiş kapak. Müthiş bir kapak.
Çünkü bu adamın yüzündeki bakış bile hikayede okuduğumuz o karakterini o kadar iyi yansıtıyor ki. Ve saat tamam, benim için bu kadar.
Saat. Ve böyle bozulmaya başlayan saatleri göstermek için kırılmış etkisi falan çok başarılı.
Hı hı. Çok iyi.
Müthiş bir kapak.
Beğendik mi?
Başarılı. Her kim yaptıysa buradan tebriklerimizi <laughs> gönderiyoruz.
Kim yapmış yazıyor mu aşkım bunların içinde?
Yazmıyor ya. Bak bir şöyle bir isim var sadece hepsine. Birol Bayram. Görsel yönetmen diye.
Hepsini de o yapmış olamaz.
Hepsinde o yazıyor. Bilmiyorum. Ben hepsine baktım. Kapaklar kitap seçiminde ne kadar etkili bizim için? Çok.
Benim için %80 falan diyebilirim.
Çokmuş bu arada, öyle olmasın da.
<chuckles> Ama şöyle, elime alıp bakma konusunda çok etkili %80 kısmı. Baktıktan sonra tabii ki de değerlendiriyorsun. Ama alırken o alma kısmı okay ama okurken şöyle bir şey oluyor. Kapakla bağ kuramadıysam benim o kitabı okumam, deneyimledim aşkım, çok daha uzun sürüyor.
Buranın göbeğine bak. Yani aslında senin kapağın senin için önemli olması şey, ilgini çekmesi açısından.
Evet, ilgimi çekmesi ve o hikâyede, akışta kalabilmemi sağlamasıyla alakalı.
Okey.
Kitabı okuyorsun diyelim, 25 sayfa oldu. Sonra kapatıyorsun, işin var, ara verdin. O kapağı görünce ve hoşlanmadığım bir şeyse ben biraz soğuyorum o kitaptan.
Okey.
Devam etmekte zorlanıyorum.
Ben genel olarak kitapları konusuna vakit de almıyorum.
Ne, başlık mı?
Vibes. <laughs> İsterseniz kapanışa geçelim artık. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı isimle hem TikTok'ta hem Instagram'da hem de Wattpad'de varım artık biliyorsunuz. Bir sonraki videoda kendinize çok iyi bakın. Bol bol su için, kitaplarınızı okuyun ve ödevlerinizi yapın. Ve bir sonraki videoda görüşelim. Bye.